Devam ediyoruz Sabah Spor'una Volkan Demir'le birlikte ve sizlerin soru ve görüşleriyle Twitter üzerinden Sabah Spor etiketiyle bizlere yazın. Ben sorularınızı Volkan'a ileteyim. Volkan cevaplasın. Görüşlerinizi de yine dile getirmiş olalım. Bir kez daha hoş geldin Volkan.
Bir kez daha merhabalar. Yine iyi hafta sonları dinliyorum izleyenlerimize, dinleyenlerimize.
Özellikle yeni açan televizyonlarını, radyolarını yeni açan izleyenlerimiz, dinleyenlerimiz için. Peki bir soruyla birlikte başlayalım Volkan. Gazete manşetlerine de tabii ki bakacağız. Adem Bey demiş ki Fenerbahçe bu harcanan paraları nasıl bulacak? Şimdi gözler bir yandan Fenerbahçe'nin yapacağı anlaşmaya çevrildi.
Hı hı. Şimdi bununla ilgili zaten bir süredir birçok mecrada haberler çıkıyor. Sen de mutlaka görüyorsundur, takip ediyorsundur. Şimdi şöyle, Fenerbahçe şu ana kadar banka yapılandırmasını, Bankalar Birliği anlaşmasını imzalamayan tek kulüp. Ve bu gelişme dolayısıyla bazı görüşmeler yapıyor. Sayın Başkan Ali Koç ifadesi şu: ben 5 yılda ödeyemem bu parayı, bunun vadesini uzatın diyor.
Evet.
Ve işte geri ödemesiz kısmı 2 yıl normalde şu anda, geri ödemesiz kısmı uzatın diyor. Yani Fenerbahçe 4 veya 5 yıllık bir geri ödemesiz dönem ve 10 yıla yayılmış bir vade istiyor. Ve aynı zamanda faizin de puan olarak daha altında bir kredi görüşmesi sürdürüyor. Hep bana da gelen sorular aşağı yukarı aynı şekilde.
Evet.
Diyorlar ki ne zaman bu iş açıklanacak? Ya sonuçta Cuma günü Fenerbahçe ilk maçına çıkıyor.
Rize karşısında.
Rize karşısında. Ve teknik olarak bugün itibariyle bir anlaşma imzalamadığı için yaptığı hiçbir transferi lisans alamaz ve doğal olarak Rizespor maçına çıkaramaz.
Lisansla.
O nedenle bu hafta içerisinde pazartesi, salı, çarşamba bir duyuruyla bu konunun sonuçlanması, çözümlenmesi bekleniyor genel olarak. Ama gün olarak, tarih olarak herhangi bir tarih veremem. Ama net bir yoğun bir çalışma olduğunu da ifade etmem lazım. İşte burada bu anlaşma sonrasında limitin artacağı ve bu artan limitle birlikte de Fenerbahçe'nin yeni transferlerine lisans çıkarabileceği ifade ediliyor. Ve tabii ki işte bugün Alper, Mevlüt ve Tolgay'dan bahsediyoruz. Bunun dışında önümüzdeki hafta içerisinde takımdan ayrılacak oyuncular da olabilir. Olabilir değil, kesin olacak. Yani ciddi anlamda belki 3-4 tane daha oyuncu ayrılacak. Ve bu transfer döneminin sonuna kadar Ekim ayında, yani Ekim ayının başında sona eriyor transfer. Transfer döneminin başına kadar Fenerbahçe ciddi anlamda bir oyuncu gönderme de yapacak. Çok fazla oyuncu aldı, çok fazla da oyuncu gönderecek.
Şimdi Şevket Palit demiş ki bir de Frey'i takımdan gönderebilseydik Tolgay'ın ayrılışının ardından Fenerbahçe'de kimler gidecek? Özellikle orta sahadan Evet, Alper Potuk'la yollar ayrıldı. Şimdi Tolga'yla yollar ayrıldı. Mevlüt'le yollar ayrılmıştı. Fatih Karagümrük'te anlaştı.
Anlaştı.
Mevlüt orada devam edecek yoluna. Ve Frey değil ama mesela Tolgay ve Mevlüt umutlarla transfer olan isimlerdi. Hatta Tolga'yı ilk sıraya yazardık.
Evet. Yani Frey de aslında ilk geldiği zamanlarda ciddi övülen,
Hı hı.
Fenerbahçe'ye uzun yıllar fayda sağlayacak bir oyuncu olarak tanımlanıyordu ama ben yine iyi niyetinden, fiziksel kalitesinden herhangi bir şüphem yok. Yalnız şunu söyleyeyim. Oyuncu kalitesi diye bir şey var. Şimdi her oyuncu Fenerbahçe'de oynayamaz.
Hı hı.
Ben Frey'in de Fenerbahçe'de oynayabilecek seviyede yeteneklere sahip olduğuna inanmıyorum. Bu nedenle takımdan ayrılması çok yakın. Zaten yani teknik heyet de buna benzer bir düşüncede. Michael Frey'in de Fenerbahçe'yle yakın zamanda yolların ayrılmasını bekliyoruz. Bunun dışında Matias Zanka ismi var. O da aynı şekilde gönderilmesi planlanan oyuncular içerisinde. Miha Zajc,
Evet.
Fenerbahçe'nin kadroda düşünmediği, planlamada düşünmediği bir oyuncu. Garry Rodrigues'le ilgili dün de biliyorsun bazı haberler çıktı. Ama bir görüşme yapmadığını duydum ben. Yani gönderilmesi gündemde ama henüz kulüple bir görüşme yapmadığını duydum. Onun da eli kulağında diyebiliriz ve tabii Nabil Dirar sürpriz bir şekilde sözleşme uzatılmıştı. Şimdi de gönderilmek isteniyor.
Evet.
Bana biraz çok garip geliyor o kısım. Bana biraz garip geliyor. Nabil Dirar'la da ilgili bir yolların ayrılması durumu söz konusu olacak. Bayağı oyuncu saydık herhalde. 4-5 tane oyuncu daha Fenerbahçe'den ayrılacak ve Fenerbahçe bu sayede bir nebze de olsa limiti açmış olacak. Ve tabii Vedat Muriç'in de ayrılığı söz konusu. Oradan gelecek bir bonservis bedeli de var. Kısacası tüm gücüyle yönetim önümüzdeki haftayı hem gelecek oyuncular hem de gönderilmesi planlanan oyuncularla görüşme şeklinde geçirecek gibi gözüküyor önümüzdeki haftayı. <coughs> Bu arada Luis Gustavo olayı da var. İstersen ona da biraz girelim kısaca.
Evet.
Şimdi şu anda gönderilmesi gibi bir durum yok. Lyon'un o teklifi de reddedildi. Lyon konusu da reddedilmiş durumda. Yalnız sürpriz bir teklif gelirse Gustavo'ya bir Fenerbahçe yönetimi tatmin edecek, istediği şartları oluşturabilecek bir teklif gelirse Luis Gustavo'nun da ben ayrılığına çok şaşırmam.
Gustavo'ya.
Çok değerli bir oyuncu. Fenerbahçe taraftarının gerçekten en sevdiği oyuncu olabilir takımdaki. Ama işte hem yaşı hem de yıllık maliyeti itibariyle ondan dahi vazgeçebilecek durumda Fenerbahçe yeni yapılan transferler sonrasında. Başka sürpriz isimler de olabilir. Jailson'u ben kadroda kalacak diye duydum ama Onunla da ilgili bir teklif gelirse değerlendirilebilir deniyor. Yani kısacası çok yoğun ve hem geleni hem gideni çok yoğun bir hafta geçirecek Fenerbahçe, öyle gözüküyor.
Şimdi gelenlerin ardı arkası kesilmiyor ama gidenler de gitmeye başladığında sanki bir anda bu isimler arka arkaya gelecekmiş gibi geliyor bana da. Peki devam edelim bir yandan gazete manşetlerine de bakmaya. Fotomaç gazetesi adım adım Livaja başlığını atmış. Hırvat forvetin yolu gittikçe açılıyor. 27 yaşındaki golcü Sarı lacivertlilerle 2 milyon euroya sıkıştı. Şimdi ise AEK'yı ikna etmek kaldı. Yunanlar Fener'e tepkili ama yönetim transferi bitirmekte kararlı demiş. Tabii ki çok isim gündeme geliyor.
Hı hı.
Tıpkı bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır.
Aynen.
Fenerbahçe'nin de adı birçok forvetle yazılıyor ama bakalım kim gelecek.
Livaja gerçekten Fenerbahçe'nin yakın takibinde olan bir oyuncu. Çok da yetenekli bir oyuncu. Dönem dönem kariyerinde bazı problemler yaşasa da. Yalnız şunu söyleyeyim. Yani Livaja konusu gündeme geldiğinde Zahavi fırsatı yoktu. Şimdi Zahavi sanki bir nebze daha önde gözüküyor. Benzer oyuncular tarz olarak hani net bir santrfor değil ama santrforun çevresinde konumlandırabileceğiniz bir oyuncu Livaja'da. Açıkçası Zahavi olursa Livaja olmaz. Hani az önce konuştuk ya Kalinic'le Zahavi'nin benzerlik durumu yok diye.
Evet.
Ama Livaja ile Zahavi'nin biraz benzerlik durumu var. Zahavi olursa Livaja transferinin ben gerçekleşme ihtimalini zayıf buluyorum. Şayet Zahavi ile bir anlaşma sağlanamazsa yeniden mutlaka gündeme gelecektir. Çok da değerli bir oyuncu. Az önce de ifade ettim.
Peki M. Çiftçi, günaydın, iyi yayınlar, Urfa'dan selamlar demiş. Biz de Urfa'ya selamlarımızı yollayalım buradan.
Selamlar.
Galatasaray neden transferleri son günlere bırakıyor? Alt tarafı iki orta saha alıp transferi bitirmek varken bu neyin rahatlığı acaba demiş Galatasaraylı bir izleyenimiz.
Vallahi rahatlık falan değil. En başta onu söyleyeyim. Yani bütün kulüplerimiz açısından
Hiç rahat olmadıkları için bence.
sıkıntılı bir süreç. Şimdi Beşiktaş'ı, ben dün Beşiktaş maçındaydım. Yani Beşiktaş'ta da çok ciddi eksikler var. Galatasaray'da da çok ciddi eksikler var. Fenerbahçe az önce söyledim. Eğer bu yapılandırma anlaşmasını yapamazsa imzalattığı hiçbir oyuncuya lisans çıkartamaz ve sahaya çıkartamaz hiçbir oyuncuyu. Kısacası sadece Galatasaray açısından değil, tüm takımlar açısından böyle bir problem var. Galatasaray'ın da az önce konuştuk, orta alanla ilgili ciddi yoğun bir mesaisi var. Bütün fırsatları kolluyorlar. Josef de Souza bu isimlerden bir tanesi. Galatasaray'ın durumunu sordu. Yakın zamanda hakkında bir karar vereceği bir oyuncu olarak duruyor.
Başka oyuncular da var. Tolga Aslan sen söyledin. Belki bir alternatif olarak düşünülebilir yine orta saha için. Orada Galatasaray'ın ciddi bir eksikliği var çünkü. Bu bir hafta bence sadece Fenerbahçe için değil, Galatasaray ve Beşiktaş için de çok yoğun ve hareketli geçecek gibi gözüküyor. Çünkü artık ligin başlamasına bir haftadan az bir süre kaldı.
Bir hafta var.
6 gün kaldı. Heyecanlı bir hafta olacak Ceyda bence.
Önümüzdeki hafta sonu biz yine bu stüdyolarda artık Cuma gününün açılış maçını ve hafta sonunun cumartesinin maçlarını konuşuyor olacağız. Takımlar da artık son eksiklerini, son pürüzlerini gidermeye çalışıyor.